Ormanlarımız için çok tehlikeli bir tanesi şu anda keseden çıkmış.
Tut şöyle açalım.
Gördüğünüz açarsak. Bu arada gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an bu sıcağı bulmuşlar.
Evet.
İleri doğru gidiyorlar. Merhaba arkadaşlar. Sizlere bugün ormanlarımız için çok tehlikeli bir böcek olan çam kese böceğini tanıtacağım. Şu gördüğünüz, hatta bir tanesi şu anda keseden çıkmış. Gördüğünüz böcek hakkında. Evet Yusuf abi, nedir bu?
Evet sevgili dostlar, hakikaten ormanlarımız maalesef kurtarılması gereken bir konuma düştü. Çok aşırı derecede bu Akdeniz bölgesinde çamlarda yoğun görülmeye başladı. Bu böceklerle mücadele bir ara devletimiz havadan ilaçlamakla yaptı. Bu arada diğer arıcılara, örneğin buna benzer hayvanlara, böceklere zarar verdi. Onu da yapamıyorlar. Bunun tüketen bir kuş varmış galiba. Halil Bey, ismi neydi?
Saksağan kuş, saksağan abi. Birkaç tane kuş türü var.
Saksağan diye bir, evet, saksağan diye bir kuş türü varmış. Ben bir kez gördüm, Halil Bey gösterdi. İşte onu çoğaltmak gerekiyor zannediyorum. Maalesef bu devam ediyor böyle arkadaşlar.
Evet sevgili arkadaşlar.
Yani şurada bak gördüğünüz gibi burayı bir yemiş geçen yılda.
Aynen bu arkadaşlar çam dikenleriyle besleniyor. Hatta şu an hareket ediyor. Görüyorsunuz çıkmış keseden. Şimdi bunlar size şöyle söyleyeyim. Bu arkadaşlar koloni şeklinde sonbaharda bu şekilde şey yapıyorlar. Kese örüyorlar. Koloni şeklinde sonbahar aylarına yaklaştıkça, havalar soğumaya başladığında koloni şeklinde bu keseyi örüyorlar ve ilkbahara kadar, havalar ısınana kadar bu kesenin içinde kalıyorlar. Daha sonra bu arkadaşlar toprağa iniyor ve toprakta hatta böyle tren gibi böyle sıra sıra diziliyorlar. Bazen görüyoruz yaz aylarında, bahar aylarında. Toprağa iniyorlar. Sonra pupa dönemine geçmek için yerin altına giriyorlar. Ve yerin altında bazıları 4 yıla kadar kalabiliyor pupa şeklinde. Daha sonra kelebeğe dönüşüp yumurtlama evresine geliyorlar ve bu çam ağaçlarının yapraklarına, dallarına yumurtluyorlar. Yumurtladıktan sonra yumurtanın üzerine kahverengi bir sıvıyla kaplıyorlar böyle ve korunuyor. Yumurtadan çıkan böcekler de çam yapraklarını yiyerekten büyüyor, besleniyor ve evre bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Çok tehlikelidir, çok alerjiktir.
Özellikle elinizle kesinlikle değmemeniz gerekiyor. Hayvanlar mesela böyle yerde giderlerken hayvanlara dikkat edin. Evcil köpeğiniz, kediniz varsa ağızlarını yara yapar arkadaşlar. Çok alerjik çünkü bunun tozu vücudunuza değdiği zaman kaşıntı yapıyor, alerji yapıyor. Sonra iltihaplanma oluyor ve birçok deri hastalığına sebebiyet verebiliyor. O nedenle çok dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi bunlar böyle teker teker çıkıyorlar arkadaşlar. Birazcık da beslendikten sonra toprağa iniyorlar sıra sıra. Eğer görebilirsek bugün sıralı halde. Göremesem de bir fotoğrafını eklemeye çalışacağım arkadaşlar videoya. Bunu gördüğünüz yerde çam ağaçlarının üzerinde, özellikle sarı çam ağaçlarının üzerinde bol bol vardır doğada. Gördüğünüz zaman sakın ellemeyin arkadaşlar. Gerçekten de çok alerjik bir türdür.
Dikkat abi.
Elini değme. Elini değme abi. Çok bak.
Al, al kardeşim.
Evet.
Zaten bende alerji var biliyorsun.
Çok tehlikeli. Arkadaşlar çam kese böceğinin torbası düşmüş aşağıya. Ağaçtan şimdi şöyle
Sen de tut şöyle açalım.
açarsak bu arada görebilirsiniz ne kadar çok bir koloni.
Dur.
Yavaş aç abi. İçi dolu.
Evet.
Eyvah eyvah. Herhalde biraz da soğuk vurmuş. Şey olmuş gibiler sanki.
Oo.
Dolu içi. Şöyle. Yaşıyorlar vallahi.
Evet, içini görmüyor musun abi?
Aynen yaşıyorlar.
İçindekine bak.
Üf.
Evet.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu koloni.
Bıçakla keseyim mi?
Şimdi şey yapacak.
Ha?
Neydi onun adı? Kes bakalım.
Dur şöyle bir kesek ya.
Kes abi. Bunlar zaten kes bakalım ne çıkacak. Uf. Büyük bir koloni. Eyvah eyvah.
Çek. Dur.
Oo, arkadan şunlara bak. Şimdi tamam, dökmene gerek yok ya.
Yine şöyle
Soğuk zaten soğuk olduğu için bunlar herhalde daha tam zamanında olmamış. Şimdi bunlar muhtemelen yaşamayacak diye düşünüyorum. Neyse bunlar şu an olsaydı sıra sıra dizilip yola düşeceklerdi toprağa gömülmek için.
yaşıyor ya. Başlamış zaten çıkmıyor. Baksana şuna bak.
Tamam da henüz tam sıcak olmadığı için henüz sıralanmamışlar yani.
Şuna bak.
Böyle normalde bunlar sıraya durur.
Onlar
Giderler toprağa gömülmeye giderlerdi. Görüyorsunuz arkadaşlar.
bence de başlamış zaten bunlar.
Bunlar
Büyümüş yani, hayli büyümüş.
evet. Zaten bunlar büyük. Yani içinde büyümüyor ki.
Evet.
Bunlar koloni halinde içine giriyorlar. Keseyi yapıyorlar. Kışı geçirmek için yani kışlık yuvaları bunların. Abi o bıçağı da güzelce yıkamanı tavsiye ederim. Tamam, dökme artık, yeter.
Evet, görünüyor değil mi?
Evet, çok güzel görünüyor.
Şimdi arkadaşlar bunlar buradan çıkacak. Bu keseden çıkıyorlar. Daha sonra sıralanaraktan yer altına pupa dönemine girmek için yerin altına girecekler. Tabii henüz tam olarak hava ısınmamış. Daha doğrusu hava ısınmıştı ama son birkaç gündür havalar soğudu. Bunlar da henüz sıcağı seven hayvanlar. Normalde gezmeleri, çıkmaları lazımdı ama çıkmamışlar daha. Dikkat ederseniz yuvaya doğru dönmeye çalışıyorlar. Erkenden açılmış. İşte bunlara çok dikkat etmek lazım. Hayvanlar özellikle bunlar yerdeyken arkadaşlar sıra sıra gezerken, yani toprağa bir yere, toprak altına giderlerken hayvanlar bunun dikkatini çekiyor. Ağzını kokluyorlar, burunları kokluyorlar. Ondan sonra yara oluyor. Çok dikkat etmek lazım evcil hayvanlar için. İyi de kameramın önüne niye giriyorsun arkadaş? Yusuf Bey de hemen videomun kameramın önüne giriyor. Evet arkadaşlar, size bahsetmiş olduklarım gördüğünüz gibi şu an sıcağı bulmuşlar. Toprağa doğru, ileri doğru gidiyorlar. Kendilerini gömecekler. Doğaya çıktığımız zaman dikkat etmemiz gereken en önemli şeylerden birisidir arkadaşlar. Lütfen bu konuda duyarlı olalım, dikkatli olalım. Seyrettiğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.